Adem Pekdemir safra kesesinde taş sorunu yaşıyordu. Bu rahatsızlığa bağlı ağrılar yaşayan Adem Bey, tıbbi destekten olumlu sonuç alamayınca bitkilerden sadece 6 ay kullanarak sağlığında büyük gelişmeler görüldü.
Safra kesesi taşı rahatsızlığım vardı. Ağrılar vardı sırtımda ve göğüs bölgelerimde. Ameliyat dediler çünkü. Yani ameliyatın dışında destek tedavi olmadığı için biz de ameliyat olmayalım, bitkisel destek alma düşüncesi oldu. Ömer Bey'e geldik. Taşın büyüklüğü konusunda çok fazla bilgim yok ama yani büyük olduğunu söylediler. Ameliyat olmamız gerektiğini söylediler. Safra kesesiyle ilgili verilen bitkisel desteklerin hepsini kullandım. Tamamını bitirdim yani. Rahatladım, ağrılarım kesildi. Rahatladım yani. Taş yok oldu yani ikinci sefer ultrason yaptırdık tıbbi olarak. Ondan sonra taş gözükmedi.